Faiz Bey'in kızı Neriman'la yaptığı münakaşalara iki örnek veriniz.
Münakaşa e, birincisinde e, köpeği doğuya, kediyi de batıya iş yapıp böyle kavga, çatışma bir şey çıkıyor.
Ne çıkıyor?
Böyle tartışma çıkıyor.
Bu örnek mi?
Evet.
Birinci sorunun devamını soruyorum.
Evet.
Bu münakaşalarda Faiz Bey'in katılmadığınız fikirlerini nedeniyle birlikte söyleyiniz.
Ee, az önce dediğim gibi doğu batındaki kedi köpek olayı, ben buna Faiz Bey'de katılmıyorum.
Neden?
Nedeni yani burada yani sadece sanki kendini düşünür gibi bana öyle şey oldu, anladım. Yani burada kimse Neriman'ı düşünmemişti. Yani Neriman'ın duygularını düşünmemişti.
Başka söyleyeceğim var mı?
Yok.
Biraz sesli konuş. İkinci soru. Neriman'ın Şinasi ve Macit hakkındaki düşüncelerini söyleyiniz.
Ee, Şinasi hakkında yani annesi oluyor.
Soruyu iyi anla. Neriman'ın Şinasi ve Macit hakkındaki düşüncelerini söyleyiniz.
Düşüncelerini yani Macit için yani iyi. Annesi için de yani o arada tartışmaları çıktı. Yani o da iyi yani.
Bu düşüncelerinden katıldıklarınıza neden katıldığınızı, katılmadıklarınıza neden katılmadığınızı söyleyin.
Katıldıklarım yani Macit'le böyle Beyoğlu'nda gezmeleri de ona yani katılıyorum. Şinasi ile bir, yala, bir, bir tane şeyinde yalan olayı olmuştu. Böyle tramvayda böyle görmüştü. Ben buna katılmıyorum yani.
Başka ekleyeceğim bir şey var mı?
Yok.
Üçüncü soruya geçiyorum. Fatih Harbiye ve dokuzuncu Hariciye Koğuşu romanlarını mekan ve kişiler açısından karşılaştırarak benzerliklerini ve farklılıklarını söyleyiniz.
Ee, şey şimdi hem dokuzuncu Harbiye Koğuşu'nda bir de Fatih Harbiye'de, ikisinde de evlerde geçiyor. Hmm, ondan sonra kişiler kişilerde de yani böyle orada orada doktorlar vardı. Burada amcalarının kızı var, babası var, annesi var. Yani başka yok yani, bu kadar.
Başka?
Ben yani ya farklılık farklılıkları yani mesela orada hastane var dokuzuncu Harbiye Koğuşu'nda ama e, Fatih Harbiye'de hastane yok.
Farklılıkları? Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok.